Ben geldim. Bilemem artık tamam mısın devamlı. Arabayı sen güzel kullanıyorsun, o adamın arabasına bir daha binmem ben.
Mecbur kalınca bulacağım, yapacak bir şey yok.
Aşkım.
Alo, Enes'i birazdan bırakacağız, haberiniz olsun. Sağ olun, iyi günler.
Işığı yakar mısın abi? Görmüyorum şu an kemeri.
Nasıl kemer
Ya takamıyorum şeyi ya.
Sakin ol ha. Elinde hissedebiliyor musun? Oldu mu?
Olmadı.
Niye? Yardım et.
Tak.
Ha, taktın mı?
Tak.
Ha.
Eskiden böyle miydi be? Ya arabada kemerlerimizi takarlar. Engelliye sıfır saygı, sıfır saygı. Ama çok sürmeyecek bu iş.
Niye?
Bizim de bildiklerimiz var elbet.
Ciddi misin?
Evet.
Tehdit mi ediyorsun sen şimdi?
Hayır, tehdit değil. Duyduğum bir şey var.
Neymiş duyduğum bir şey? Ha?
Söyleme. Babana kalsın.
Kalsın.
Şimdi çocukların ne oldu? Bana tam anlayamadım ben bu işi ya. Zeka.
Çocuklar ne oldu? Kızın sağ tarafta iki tane dişine dolgu yaptılar.
Neresi?
Sol tarafta da iki tane dişine tekrar dolgu yapacaklar. 10 gün sonra randevu verdi, 15 gün sonra. Oğlanın da dişinin biri apse yapmış. Antibiyotik kullanacak. Bittikten sonra 15 gün sonra ona da şey alınacak. Randevu alınacak. Dişi çekilecek. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Araya tel takacak.
Dişi çekilecekse albay çeker, getir.
Araya tel takılacak. Böyle tek işlem yapmıyor. Araya tel takılacak. Alttaki diş hani çıksın diye, anladın mı?
Biliyorum abi. Bak.
Ondan sonra da ön dişlerinde de tel takılacak.
Tamam. Teli asla ihmal etme.
Yok işte onu diyorum. Ondan dolayı 10 gün sonra, 15 gün sonra randevu alacağız tekrardan aynı hocadan.
Tamam anladım.
Bundaki de değil, bu Eryaman'dakine gittik biz. Eryaman'daki var ya, Türk konutun içindeki.
Evet, Türk mutfağı.
Ha, oradakine gittik.
İyi.
Ya.
İyi akşamlar.
Alo. Alo. Sizin o taraftaki hocalarla buradaki hocalar yer değiştiriyor mu? Ara ara.
Hayır.
Aha.
Hayır.
Sabit merkez.
Evet.
Peki Ali Burak Hoca hangi bölüme bakıyor? O da mı diş?
Kim?
Ali Burak.
O onun ne olduğu belli değil.
Dosyalara. O da ilçe sağlığı. O şeye bakıyor herhalde. Ortalıkta geziyor.
Kim ilçe sağlıkta?
Ali Burak.
Hayır, ilçe sağlıkta değil Ali Burak.
Önceden ilçe sağlıktaydı da onu demeye çalışıyorum.
O eskidendi.
Eskiden de tamam işte görev için atanmış oraya. Adam mesaja da dönmedi.
Efendim?
Mesaj yazdım. Hocam nasılsınız, iyi misiniz diye.
O egoist bir adam. Ben seni yakınsam numarasını bile silerim.
Ya açmadıktan sonra ne yapayım ben o numarayı?
Sil yani. Sen beni aradın, ben sana yardımcı olmak istedim.
Yok, vermiyorlarmış anladım.
Bak beni bir dinle.
Evet.
Çocuk doktorunun yanına gittim.
Yani.
Çocuk doktoru dedi ki biz çocuk hekimi olduğumuz için Bahar dedi, randevu vermiyoruz dedi. Şeyden randevu alacak 182'den öyle gelecek dedi. Ben de dedim hocam ben personelim ama benim yakınım, yardımcı olalım dedim. Olmaz Bahar dedi. Olmaz dedi. Ve bir tek ben çocukta yaşıyorum bu problemi. Ben milyon tane çekim hastası götürdüm. Milyon tane protez götürdüm. Milyon tane dolgu götürdüm. Milyon tane de kanal götürdüm. Ha bir de diş taşı temizliği de götürdüm. Hepsinden de randevu aldım ama çocuk yok.
Çocuk doktoru yazmıyor ilaç, biliyor musun? Duydun mu beni?
Duydum.
Çocuğa antibiyotik yazmadı çocuk doktoru. Diş çocuk doktoru yazmadı.
Yetkisi yok, yetkisi.
Dedi ki tam teşekküllü dedi şeye gideceksin.
Devlet ödemiyor.
Hastaneye gideceksin dedi. Oradan dedi şey yapacaklar dedi. Antibiyotik oradan yazacaklar dedi. Biz yazamıyoruz dedi.
Zeki abi, yetkileri yok yazmaya. Yani umursamıyorlar da. O yüzden hiç gerek yok yani abi.
Ben de öyle yaptım. Gittim randevuyu aldım. Oradan hallettim işte.
Devlete gittin değil mi yine?
Tabii canım, devletten aldım zaten.
Peki Türk Konut'a gittin?
Yok yok, şeyden. Buradaki hastaneden aldım. Sağlık ocağı da yazmıyor antibiyotik.
Hangi hastanede?
Ha?
Hangi hastanede?
Bizim Etimesgut'taki hastaneye geldim ya. Muayeneye çocuk için.
Abicim Etimesgut'ta hangi abi? Benim çalıştığım hastaneye mi?
Yok, senin çalıştığın yere değil ya Bahar.
Başka diş hastanesi yok ki.
Etimesgut'ta diş hastanesi Türk Konut'ta Eryaman'da var ya.
E sana soruyorum diyorum oraya mı gittin?
Tam oraya gittim. Çocuğun ilaç yazdırmak için buradaki hastaneye geldim. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Buradaki hastane devlete mi geldi?
Devlete geldim tabii.
Ha.
Diş doktorluğu da yazmıyor dedi.
Tamam şimdi oldu abim, şimdi oldu.
Ha. Onun için dedi, tam teşekküllü dedi, çocuk doktorunun görmesi lazım dedi. Çocuk doktoruna gösterin dişini dedi, antibiyotik de söyleyin, ona göre antibiyotik yazın dedi.
Tamam anladım.
Sağlık ocağına dedim yazmaz dedi. Sağlık ocağı olmaz dedi, yazmazlar dedi. Biz de yazamıyoruz dedi. Onun için dedi tam teşekküllü hastaneye gideceksin.
Tamam şimdi anladım abi.
Hastaneye gittim, randevu aldım 2 dakikada. Onu da oradan gösterdim.
Tamam anladım. Evet şimdi oldu. Şimdi oldu, şimdi anladım.
Yoksa dediğin gibi kabul etmiyorlarmış.
Almina gulu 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 hadi gidiyorsun gidiyorsun.
Almina, bak kardeşin mi bu küçüktü?
Hadi kalk.
Yok kızım.
Ne?
Kızın mı?
Ha, yeni.
Koş. Koş. Mini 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 dikkat et.
Nefes yavrum.
İyi akşamlar, sağ olun. İyi akşamlar, sağ olun.
Abi iyi akşamlar. Almina seni çok seviyorum. Türk Konut'ta kim muayene etti? İsim ver bana.
Türk Konut'ta neydi hocanın ismi? Sezgi miydi?
Sezgin.
Sezgi.
Sezgin.
Sezgin değil, bayan hoca. Sezgi. Evet.
Tamam biliyorum Sezgi Hoca'yı.
Ha, Sezgi hoca. O muayene etti.
Bahar'ı tanıyorum deseydin. Niye demedin?
Yo, yardımcı oldu, şey oldu.
Hayır. Sen yine de Bahar'ı tanıyorum diye git oralara.
Ha.
Bizim hastane. Bizim Topçu'da da bir...
Var, orada yeni açıldı oradaki de. Ha.
Topçu da bize ait.
Evet.
Türk Konut da bizim hastaneye ait.
Aynen işte. Ha, hepsi buraya bağlı işte. Ana merkez sizin orası.
Aynen. Ana merkez biziz.
Ha.
Sen Zeki abi, sen sağlıkçı mısın yoksa?
Nasıl sağlıkçı mısın?
Sen sağlık bölümü okudun, atandın falan mı?
Yo.
Memurdun.
Alo. Berna'yı birazdan bırakacağız da çıkabilirsiniz, olur mu?
Beni şüphelendirdin Zeki abi.
Sağ olun, teşekkürler.
Zeki abi şüphelendim senden.
Niye?
Bilmem.
Ben bir sene sağlıkta çalıştım ya, sen bilmiyor musun?
Sağlıkta ne iş yaptın?
Bir şeydeydim, Sabim'deydim.
Sen Sabim'i biliyorsun yani.
Tabii canım.
Ne yaptın Sabim'de?
Sabim birimindeydim. İl sağlıktan gelen, bak iyi dinle, İl sağlıktan gelen ilçeye hastaların kayıtlarını tutuyordum. O kayıtlarla da hastaları doktorlara yönlendiriyordum.
Niye bıraktın peki?
Görevim bitti.
Nasıl görevin bitti?
Basbayağı görevim bitti.
Hala devam ediyor ama senin bu yaptığın iş.
Sabim'i bitirdiler.
Hayır, Sabim hala bizden personel gitti Sabim.
Ha şeye mi? Bu TGM'e mi?
Evet.
Şeydekine. iLife'ın oradakine.
Evet, oraya personel gitti.
Ha.
Nasıl bitirdiler? Seni bitirmişler bence.
Ya bizden istemediler bak. Buradan da personel istemediler. Anladın mı?
Sen o zaman nerenin unvanıyla nereden işe girdin?
Nasıl nereden girdim? Buradan.
Nereden buradan?
Belediyeden.
Belediye Sabim'e bakmıyor ki.
Enver Başkan gönderdiydi beni oraya. Bizzat o gönderdi beni oraya.
Enver Başkan senin akraban mı?
Evet.
Ciddi misin sen?
Annem gelin köylüsü.
Şimdi
<laughs> Şimdi ne oldu? Niye?
herkesin torpili var be Zeki abi. Bir Bahar'a yok.
Kime? Daha ne istiyorsun lan? Kendin orada çalışıyorsun devlette. Daha ne istiyorsun sen Bahar?
Torpil yani doğru aslında. Allah'a şükür devlete girmişim değil mi abi?
E tamam ne güzel işte orada.
Kadroluyum.
Evet. Bir de kadrolusun. Bizim öyle bir şeyimiz de yok. Lüksümüz de yok. Biliyorsun değil mi?
Tayin hakkım falan var.
Daha ne istiyorsun?
Aynen doğru.
Allah Allah. Sana yapılan torpili bana yapsınlar.
Bana kimse torpil yapmadı.
Bahar.
Ben engelli olduğum için kurada
İşte ondan dolayı hak kazanıyorsun.
engelli olduğumdan kazandım.
Anladın mı? Ha, ondan dolayı.
Sen ben de engelliyim dedim bana buraya Zeki.
Bahar ben buraya geldiğimde böyle değildim. Anladın mı?
Nasıl yani?
Basbaya zaten insanın psikolojisi bozuyor Bahar.
Ya abi engelli olmak başka, psikolojisinin bozulması başka.
Psikoloji. Ben işte bizdeki şimdi Bahar engelli olmak için hani
Denge kaybın var mı?
denge farklı bir şeyin olmasına gerek yok. Yok.
Denge kaybın var mı? Yürüyüşünde bozukluk var mı?
Yok. Turp gibiyim, koşuyorum.
O zaman, o zaman sus, hiç engelliyim falan deme.
<laughs> Öyle engelli değiliz. Berna.
Bernoş! Koş aşkım baba.
<coughs> Berna. Gel gel baba burada, gel Berna.
Baba.
Çantanı bana ver.
Aa, baba al.
Gel.
İyi akşamlar.
Baba nasılsın?
İyi akşamlar.
İyiyim aşkım, sen nasılsın?
Berna dikkatli giyin, dikkatli.
Kaan sen nasılsın?
Çok iyi.
İyi misin?
İyi.
Sesin hiç çıkmıyor.
Abi biz A101'in orada inelim.
Tamam, ışıklarını oradan indireceğim sizi.
Hadi hadi ol. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.